Oğlum ne çok pustular lan bu arada. Süper Baran. Yok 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 yok. İki kişi aynı anda yere yatıp sprey atıyor. Ve Famas'tan dolayı kaybettim. Şimdi iyi izleyin. İyi izle. Nasıl içlerinden geçiyorum. Gör. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Bak. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte P U B G Mobile'da, YouTube'da ve TikTok'ta açmış olduğum canlı yayın esnasında çıkarmış olduğum harika otuz kill'lik bir gameplay videosu karşınızda olacak. Konuşamadım, nefesim kesildi. <laughs> Tamam, nefesim kesilmişti, geri geldim. Güzel otuz kill'lik bir gameplay sizleri bekliyor arkadaşlar. Şimdiden o güzel beğenilerinizi atan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Beğeniler benim için çok önemli biliyorsunuz. Sizin için bir saniye benim için çok şey anlam ifade ediyor. Like'ını attıysan ve eğer kanalına da abone olduysan videomuza başlayalım. Tam ortaya alırız bu arada. Güzel bir ilerleyiş sağlarız buradan. Güzel. Bir tane silah, ateş falan filan verme.
Okay.
Can basmam lazım. Sağdan gelebilir bu arada. Merdiven. Orada durdu. A F K. A F K'ya yattı orada. Erkete'ye bıraktı orayı. Nereye? Ne yapıyorsun şimdi sen? Sen şimdi ne yapıyorsun? Merhaba. Aa, yuka- Oğlum yukarıdaki adama bakayım dedim. Işınlandı lan bir anda. Zırhımızı daha yeni alıyoruz abi. Kaskımız daha da yok bu arada. Süper. Çalma kilimi. Süper Baran. Oğlum ne çok pustular lan bu arada. Harbiden oldukları yerden çıkmadılar. Bu canla girmeyelim abi içeriye. Şurada can basalım. Tamam, adam orada. Şöyle bir şey yapacağız. Şuraya çıkacak çünkü. Hadi. O zaman bomba size mi geliyor arkadaşlar? Size gelsin bu bomba. Ha, bu bomba gelsin o zaman size. Görmeden. O da olmadı. Anca buradan tepesine kadar çıkacağız abi. Sabahtan beri gezip gezip duruyorsun tepede. Ne, ne arıyor tepede? Tamam. Çağır şunu da. Lan dur. Merdivende bu arada bir tanesi.
Famas mı? Ver. Burada da ayak. Aha. Burada da ayak mı? Ne? <laughs> Ne? Sen ciddi misin? Ciddi ciddi ölmedin mi sen o bombaya? Vay anas.
Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Arkadaşlar adam bombaya ölmedi. E nerede o eleman? Ayak sesi var hala. Aha. Ha, pusuya bak. Pusuya bak, burada bekliyor. Eşek ya. Bu Araplar eşek eşek. Vallahi bak. La Hekimoğlu. Bir dakika dur ya. Geliyorum. Geliyorum bir saniye. Oğlum daha beş. Aha, aha, çabuk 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 çabuk. Adam gidiyor. Baba adam gitti bile ya. Ha, bir mermiyle çaldım. Geldim geldim. Geldim canım kardeşim benim. Geldim geldim geldim. Şeker parem benim, güzel parem. Tamam. Aha. O da botmuş. Güzel. Aleykümselam, aleykümselam. Haydi bakalım şuraya bir daha bakalım. Bu arada bunu alacağım. Famas'ı kullanacağım. Bunu da yakın temas için kullanmak istiyorum. Ama benim bulmam gereken şeylerden bir tanesi de U M P mermisi. Aynen öyle. U M P mermilerini toparlayalım. Bu da altı. Bunu da şöyle yapalım. U M P mermisi lazım. Kardeş yapmadı. At şunu. Bir kişi daha var gözüküyor. Nereden geldi acaba? Aynen. Aynen. Sen de oraya mı pustun? Eşek oyuncu. Eşek oyuncu. Ha, Ghost. Tamam.
Deli.
Tamam reis, sakin ol ya. Tamam sen tehlikesin. Tehlikenin içinden geldin. Oo, hem de arabayla gelmiş. Sağ ol ya valla. Eyvallah. Teşekkür ederim. Aa, solda ateş sesi var. Solda ateş sesi var. Oğlum yakındaydı. Ha, şu elektrik santralinde olabilir mi? Orada bir şeyler var. Aynen burada.
sekiz. Hmm, mamma mia. Ee, kaç paramız var? yetmiş. M yirmi dört mi alsak? Sol üst tarafta adamlar da var ama aracımın benzini biteceği yer çok güzeldi. Teşekkürler araç benzini. Teşekkürler. Yok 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 yok. İki kişi aynı anda yere yatıp sprey atıyor ve Famas'tan dolayı kaybettim. Şimdi iyi izleyin. İyi izle. Nasıl içlerinden geçiyorum. Gör. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Bak.
Oo, çok iddialı.
Bak aracımın benzini o kadar bok gibi bir yerde bitti ki bak. Sadece izle. Sadece. Look. Okay.
Tamam.
Elime hangi silah verirse versin. Her türlü. Elime U M P versin. Hemen orada iki üç versus bir yapayım. Evlere doğru atlamayacağım. Toki'ye doğru atlamayacağım. Direkt adamların üstüne doğru atlayacağım. Şu alanda az kişi kaldı. O dediğimiz gibi bu Snowy Village modundan kaynaklanıyor zaten. Orayı temizleyip hemen oradan koyup çekebiliriz. Hiçbir sorun yok. Dedi ve öldü. Ölmeyeceğim. İzle. Aha. Orada değiller bu arada. Eve Toki'ye gitmem lazım. Benim loot'uma gitmişler çünkü. Hasan Irmak okuyacağım, okuyacağım, okuyacağım. Bekleyin beni, bekleyin. Allah'ım niye yere düştüm? Ya Allah'ım ya Rabbim, orada yere düştüm ya. Şimdi siz olduğunuz evden çıkmayacaksınız. Üstüme araçlamamı bekleyeceksiniz değil mi? Allah Allah. Öleceksin. Öleceksin. Aynen, arkadaşına orada koşarsın. Elinde silahı bırakıp arkadaşını finishlemeye oynayacağım. Çünkü ben salağım. Senin rushlayacağını tahmin edemedim. Düşünemedim ben. Oğlum bot mu sandınız lan beni? He? He? Bot mu sandınız lan beni? He? Allah Allah. Manyak mıdır nedir ya? Adam silahı bırakmış üstüme koşuyor. Sanki vuracak. Gördün mü delikanlıyı? Takım arkadaşını kurtarmak için koşuyor. yirmi iki leş. Geriye kalan insanları umarım bulabiliriz. Ölürsem de ölürüm şu anda. Bunu lootlamam lazım. Hemen yukarıda fişek var. Fişeği atmışlar ama. Tamam. Ver bakalım şunları. Geliyorum. Geliyorum. Yukarıda ateş etmeyin. Kardeşim geldim. I am here. Aha.
Şimdi burada mı hala birileri? Galiba yok. Bitti mi bura? Bitti. Tamam. Buradan school'a geçeceğim. Oradan arabayı almam lazım. sekiz kişi kaldı. Şu alanda sekiz kişi kaldı. Kendimi patlatayım mı? Birinci olmaktansa kendimi patlatsam ya. Şu an geriye kalan düşmanları bulmaya, uğraşmaya ne gerek var? Birinci olduk diyelim, geçelim. Oyna mı? Millet birincilik olmak istiyor. Millet birincilik görmek istiyor, tamam. Nerede bulacağım bu kadar insanı şimdi ben? Keşke kişi sayısına göre daralsa alan ya. sekiz, sekiz kişi kaldıysa küçücük falan olsa keşke. Krallar, ben bu adamları burada arabayı görünce dedim ki herhalde burada bir şeyler var. Neyse benim şeyim param vardı. Gideyim de kendime üç zırh alayım. Bir level zırhla takılıyormuşum. Ben bütün fight'ı bir level zırhla mı attım ya? Önümüzde bir ateş sesleri var. O tamamen bizi çağırma adına bir ateşti bu arada. Yayından gördü büyük ihtimalle. Bak gördüm. Adam duvarda. Evet. Dedim ben çağırmaydı diye söyledim yani. O yayında görüp bizi çağırmaydı abi. E öyle ama ya. Ne duvar yedim be çocuk ya. Ne duvar yedim be çocuk ya. Ne oyaladım be çocuğum ya. Drop'a bakmayacağım. Çünkü önümde düşman var. Arabanın benzini bitiyor. Ve buradan bir adam sıkıyordu ona. Aa, tepede herhalde Monster'da gördüğüm kadarıyla. Yukarıdan biri sıkıyordu. Kim sıkıyordu? Yattı burada yere. Burada yere yattı.
Manyak çocuk ya. Manyak çocuk ya. Manyak çocuk ya. Anası pis çocuk ya. Altıma sıçtım be ya. Başka var mı? Galiba yok. Aracın benzini de kalmadı. Süper. Süper Gome Freda. Beni adamdan sayma iki kişi. Sol tarafa bir araba gelmiş. Eh! Bak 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 bak. Bak bak. Kim sıktı bana? Ne yapıyorsun lan sen? Bir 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 sıkıyorsun. Tamam. Umarım benzini vardır bu araba. Bu arabanın yanındayken süre bastığımda neden o arabaya bindin acaba merak ediyorum. Haydi bakalım bul bulabilirsen abi. Ne güzel kendimizi bombalayacaktık. Zaten birinci olduk diye devam et. Bizde bir tane monster durmuş. Kesinlikle adamın orada olduğunu düşünüyorum. Öyle köşeli köşeli park etmiş. Zınk. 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 Dur bakalım nerede? Allah Allah. Garip adam yok. Allah Allah. Oğlum nereye gitti bu? Kardeş neredesin ya? Çık. Bak çık. Allah Allah. Neredesin lan? Prizanın içinde mi pusuyordu acaba? Ay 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 aman aman aman. Ay öldüm lan, ne yapacağız lan? Ay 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 ay. Ay öldüm. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür. Ana olmadı.
Monster'ın tekerlerine çıkarak azıcık da olsun cover yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.